Flash Haber ekranların, ekranlarından herkese günaydın değerli izleyiciler. Ben Fatmanur Kama. Bugün yirmi üç Nisan iki bin yirmi beş Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklara armağan ettiği ulusal egemenliğin ve geleceğe duyulan güvenin simgesi olan yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Gazi Meclisimiz yüz beş yaşında, başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehit ve gazilerimizi minnetle ve saygıyla anıyoruz. Tüm dünyadan sıcak gelişme ve haberleri aktardığımız Dünya Analizi başlıyor. A B D Başkanı Donald Trump, Çin'e uygulanan yüzde yüz kırk beş verginin fazla olduğunu, daha yüksek bir vergi uygulanmayacağını, hatta düşürülebileceğini açıkladı. Ticaret anlaşması konusunda iyimser olduğunu ifade etti.
Oval Ofis'te soruları yanıtladı, Çin'e vergiler konusunda geri adım attı. A B D Başkanı Donald Trump, Çin'e uygulanacak gümrük vergisinin yüzde yüz kırk beş gibi yüksek bir rakam olmayacağını açıklarken önemli ölçüde düşeceğini duyurdu. Çin'le ilişkilerinde oldukça iyi olacaklarını dile getiren A B D Başkanı, Çin'in anlaşma yapmaması durumunda kendilerinin bir anlaşma düzenleyeceğini belirtti. Trump, Çin'e karşı sert davranıp davranmayacağına ilişkin soruya ise hayır yanıtını verdi. A B D Başkanı, Çin'e karşı çok iyi olacağız. Devlet Başkanı Xi ile harika bir ilişkimiz var. Ancak yılda milyarlarca dolar kazanıp ordularını da A B D'den ve onların yaptıklarından inşa edecekler. Yani bu olmayacak ifadelerini kullandı.
Dünyanın gözü yeniden Orta Doğu'ya çevrildi. İran ve A B D yıllar sonra nükleer müzakere masasına döndü. İran Cumhurbaşkanı'ndan anlaşmaya hazırız mesajı geldi. Bu kez masanın etrafında farklı oyuncular da var. Rusya da sürece dahil olmak için çeşitli adımlar atıyor.
A B D ve İran arasındaki nükleer müzakereler tüm dünyanın gündemine oturdu. Washington altmış gün içinde bir anlaşma yapmak isterken Tahran bu sürenin yetersiz olduğunu ifade ediyor. Anlaşmanın yeniden şekillenmesinde Rusya'nın kilit bir rol oynaması bekleniyor. İran'la güçlü ilişkileri olan Moskova yönetimi hem Batı'yla temas kuran bir arabulucu hem de Tahran'a güven veren bir ortak olarak ön plana çıkıyor. İran Cumhurbaşkanı Pezeşkiyan nükleer anlaşmaya yeşil ışık yaktı.
گرامی می‌داریم. مهمانانی که از خارج تشریف آوردن خیلی خوش اومدن.
A B D ile müzakerelerde belirlenen çerçevede ve ulusal çıkarlarımızı koruyarak bir anlaşmaya varmaya hazırız.
خدا قوت از شما در. اون چه که ما در رابطه با کشورمون و دنیا داریم، خب در
Ancak onlar bizimle eşit konumda müzakere etmek istemezlerse yolumuza devam ederiz.
تبلیغات، چون موقع که داشتیم برای
Washington'da Tahran'dan somut adımlar bekliyor. Özellikle uranyum zenginleştirme faaliyetlerinin kısıtlanması ve Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı'nın İran'daki denetim yetkisi müzakerelerin en tartışmalı başlıkları.
Yeni müzakerelerde sadece A B D ve İran değil, Rusya, Çin ve Avrupa ülkeleri de sürece dahil olmak istiyor. Önceki anlaşmanın çökmesinde rol oynayan karşılıklı güvensizlik bu kez Moskova üzerinden aşılmak isteniyor. İngiliz The Guardian gazetesi de İran'la A B D arasındaki nükleer anlaşmada Rusya'nın kilit rol oynayacağını manşetine taşıdı. Gazete, anlaşma çerçevesinde İran'ın zenginleştirilmiş uranyum stoğunun Rusya'ya gönderilebileceğini yazdı. Nükleer anlaşmanın yeniden hayata geçmesi sadece İran-A B D ilişkileri için değil, tüm Orta Doğu'da istikrar için de belirleyici olacak. Yeni dönemin mimarları arasındaki Rusya'nın nasıl bir rol oynayacağı önümüzdeki haftalarda netleşecek.
Rusya Devlet Başkanı Putin üçüncü yılına giren savaşta ilk kez Ukrayna Ukrayna ile doğrudan görüşme mesajı verdi. Kremlin'in ani açıklaması diplomasi trafiğini hızlandırdı. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ise Londra'da bazı Avrupa ülkelerinin temsilcileriyle görüşeceğini duyurdu. Trump'tan da Rusya'nın bu hafta ateşkes anlaşmasını imzalayacağını düşünüyorum açıklaması geldi.
От всей души поздравляю вас с
Her zaman söylediğimiz gibi her türlü barış girişimine olumlu yaklaşıyoruz. Kiev yönetiminin de aynı tutumu sergilemesini umuyoruz.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, savaşın başından bu yana ilk kez Ukrayna ile doğrudan mesaj sinyali verdi. Kiev'e ikili görüşme önerisinde bulunan Rus lider, bir günlük ateşkesten çok daha fazlasına açık olduğu mesajı verdi. Putin'in açıklamasından kısa süre önce Rusya otuz saatlik tek taraflı ateşkes ilan etti. Kremlin bu adımı insani amaçlarla savundu. Ancak çatışma bölgelerinde zaman zaman ihlaller yaşandı. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov da Putin'in gündeminde Ukrayna ile doğrudan müzakere olduğunu doğruladı. Sözcü artık Kiev'le yüz yüze konuşma zamanıdır dedi. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski Rusya'dan gelen açıklamalara yanıt verdi. Kiev yönetimi İngiltere, Fransa ve A B D temsilcileriyle yeni bir müzakere turu için Londra'ya gitmeye hazırlanıyor.
Відзначу і тридцять другу
Londra'da yapılacak toplantıda önceliğimiz sivil can kayıplarının durdurulması. Kalıcı bir ateşkes için tüm taraflarla konuşmaya hazırız.
Londra'daki zirve savaşın başladığı iki bin yirmi ikiden bu yana batılı ülkelerle yapılacak en geniş kapsamlı toplantı olacak. Zirvede koşulsuz ateşkes seçeneği gündeme gelecek.
God bless, God bless, you will not have a war.
You don't know that. Don't you got to don't tell us what we're going to feel.
A B D Başkanı Donald Trump da sürpriz bir açıklama yaparak süreci destekledi. Trump, Moskova'nın bu hafta içinde bir ateşkes anlaşmasını imzalayabileceğini söyledi.
Going very well. We've had some very, very good talks.
Gözler şimdi Londra'ya çevrildi. Yeni diplomasi süreci yıllardır süren savaşın sonlanması için umut yarattı. Tarafların masaya hangi şartlarla oturacağı ve kalıcı bir çözüm sağlayıp sağlayamayacakları ise önümüzdeki günlerde netleşecek.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Pakistan Başbakanı Şerif'le görüştü. Başkan Erdoğan Şahbaz Şerif'i kabul ederken ikili basına kapalı görüştü. Kabulün ardından Başkan Erdoğan, Pakistan Başbakanı Şerif'le ortak basın toplantısında konuştu.
Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif, Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın davetine icabet ederek Ankara'ya geldi.
Pakistan'la hemen her konuda tam bir uyum içinde hareket ettiğimizi görmekten memnuniyet duyuyoruz. Bu vesileyle Pakistan'ın Filistin meselesindeki kararlı duruşunu her zaman takdir ettiğimizi bir kez daha ifade etmek istiyorum. Gazze'deki soykırıma da en güçlü tepkiyi veren ülkelerden biri Pakistan'dı.
Türk Cumhuriyetleri ile Pakistan olmak üzere işbirliği halinde Azerbaycan, Pakistan, Türkiye olarak adımlar atacağız dedi.
Hanımefendiler, beyefendiler, eğer bana büyük bir lideri iyi bir liderden ayıran şeyin ne olduğunu soracak olursanız benim buna cevabım herhangi bir tereddüt olmadan şu olacaktır. Cesur liderlik özelliği. Ama gerçekten büyük bir lider sadece cesur olmakla kalmaz ama aynı zamanda halkların kalbini kazanan kişidir. Çok sevgili kardeşim Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan, siz bu büyüklüğü temsil ediyorsunuz. Türk halkını bir araya getirmekteki rolünüz ve muhteşem bir geleceğe taşıma rolünüz gerçekten çok büyük bir mücadelenin hikayesidir. Ama aynı zamanda hepimiz için çok büyük bir teşviktir.
Erdoğan sözlerini bitirmeden hemen önce Van Hakkari yolunda meydana gelen trafik kazasında hayatını kaybedenler için başsağlığı diledi.
Rusya ile İslam dünyası arasında ilişkiler güçlenerek devam ediyor. Moskova'dan verilen son mesajlar taraflar arasında güvene dayalı bir işbirliğinin altını çiziyor. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov önemli açıklamalarda bulundu.
Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, İslam İşbirliği Teşkilatı'na üye ülkelerin büyükelçileriyle bir araya geldi. Etkinlikte konuşan Rus bakan, Rusya'nın İslam dünyasıyla tarihsel bağlara dayanan dostane ve yapıcı ilişkiler geliştirdiğini vurguladı. Özellikle Orta Doğu, Kuzey Afrika ve Asya ülkeleriyle artan işbirliğine dikkat çeken Lavrov, Moskova'nın bu işleri daha da ileriye taşımaya kararlı olduğunu söyledi. Lavrov, küresel krizlerin çözümünde İslam dünyasının rolüne işaret etti. Diyalog ve diplomasi vurgusu yaptı.
Konuşmasında Filistin meselesine de değinen Lavrov, Rusya'nın iki devletli çözümden yana olduğunu yineledi. Batılı ülkelerin tek taraflı politikalarının krizi derinleştirdiğini belirtti. Aynı zamanda İslam karşıtlığına karşı ortak mücadele çağrısı yaptı. Moskova yönetimi son yıllarda başta İran, Suudi Arabistan, Türkiye ve Mısır olmak üzere birçok İslam ülkesiyle stratejik ortaklık geliştirdi. Lavrov'un açıklamaları Rusya'nın bu çizgiyi koruma ve genişletme hedefinin bir göstergesi olarak yorumlandı.
Katolik dünyası tarihi bir hafta sonuna hazırlanıyor. Ruhani lider Papa Francis'in cenaze töreni yirmi altı Nisan Cumartesi günü Roma'da düzenlenecek. Ölüm nedeni felç ve kalp yetmezliği olarak açıklanan Papa'nın naaşı Vatikan'da açık tabutla sergilenmeye başlandı. Cenazeye A B D Başkanı Trump da katılacak.
Odası mühürlendi, cenazesi sergilendi. Papa'nın cenaze hazırlıkları başladı.
Rendiamo grazie a Dio.
Katolik dünyasının lideri iki yüz altmış altıncı Papa olarak görev yapan Francis için Vatikan'da yas hakim. Tüm dünyadan binlerce Katolik onu uğurlamak üzere Roma'ya akın etti. Papa'nın naaşı Vatikan'daki Aziz Petrus Bazilikası'nda açık tabutla ziyarete açıldı. Sessizlik içinde ilerleyen ziyaretçiler ruhani lidere son kez saygılarını sunuyor. Vatikan'dan yapılan açıklamada seksen sekiz yaşındaki Papa Francis'in ölüm nedeni felç ve kalp yetmezliği olarak duyuruldu.
Perché questo
A B D Başkanı Donald Trump, eşi Melania Trump'la birlikte Papa'nın cenaze törenine katılacaklarını açıkladı. Beyaz Saray, Papa Francis barış için evrensel bir ses oldu ifadesini kullandı. Papa Francis'in vasiyeti de oldukça dikkat çekiciydi. Gösterişli bir mezar istemeyen Papa, Vatikan yerine Roma'da sade bir şekilde gömülmek istediğini yazılı olarak bildirdi. Papa Francis yüz yılı aşkın süredir Vatikan dışında toprağa verilen ilk papa olacak.
Doçent Doktor Azime Telli bizimle beraber. Azime Hanım, hoş geldiniz yayınımıza. Çok teşekkür ediyoruz Azime Hocam. İngiltere'nin başkenti Londra'da bugün Rusya-Ukrayna zirvesi düzenleniyor. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski barış görüş- görüşmelerine bizzat katılacak. Zelenski savaşın sona erdirilmesine yönelik tam ve koşulsuz ateşkesin sağlanması için görüşmeye hazır olduklarını açıklamıştı. Ukrayna, Fransa, İngiltere ve A B D temsilcileri bu zirvede kalıcı barışı masaya yatıracak. Biliyorsunuz Rusya'dan da ilk defa, aslında Rusya Devlet Başkanı'ndan da ilk defa doğrudan görüşme mesajı verilmişti. Ve A B D Başkanı Donald Trump Rusya-Ukrayna anlaşmasının bu hafta gerçekleşme ihtimalinin oldukça yüksek olduğu değerlendirmesinde bulunmuştu. Yine Bloomberg'in haberine göre de A B D Rusya ile Ukrayna arasındaki anlaşmanın bir parçası olarak Kırım'ı Rusya'nın toprağı olarak tanımaya da hazırlanıyor.
Hemen size sormak istiyorum. İngiltere'deki Rusya-Ukrayna zirvesinden barış çıkar mı? Rusya ve Ukrayna son gelişmeler ışığında bu kez anlaşabilir mi? Ve A B D'nin yanı sıra İngiltere ve Fransa'nın da temsilciler bulundurmasıyla Avrupa'nın da barış sürecine katılması hakkında ne düşünüyorsunuz?
E, başlayacak e, görüşmeler elbette önemli. Yalnız tabii şunu unutmamak gerekiyor. Bu görüşmeler Ukrayna tarafı adına yapılan ve Amerika'nın hazırladığı barış planını Avrupalı devletlerle de müzakere etmek amacıyla yapılıyor. E, ve bu süreçten, bu toplantı bir süre devam edecek, bugün sona erecek bir toplantı değil. E, kalıcı barış bekleyemeyiz. Çünkü kalıcı barışın önünde öncelikli olarak kalıcı ateşkes durumunun sağlanması gerekiyor. İşte bu hafta sonu Paskalya için bu, bu denendi ama istenilen sonucu da vermedi ve Putin bu şeyi kalıcı barış ateşkesi uzatma teklifini de kabul etmedi. Bu noktada bir taraftan e, Ukrayna tarafından gelen olumlu açıklamalar var biliyorsunuz. Biz barışa hazırız. E, işte masaya oturmaya, Putin ile doğrudan görüşmeye hazırız ki taraflar iki bin yirmi ikinin başından beri hiçbir şekilde doğrudan Putin ve Zelenski bir araya gelmedi. Putin tarafından da Putin adına yapılan resmi açıklamalar da var. Putin de işte Ukrayna ile görüşmeye hazır olduğu yönünde. E, Bu noktada her iki liderin ya da işte üst düzey görüşmeler gerçekleşmeden bu işte diğer ülkelerin çabasıyla bir barışın sağlanmasını beklemek iyimserlik olur. Bu sadece bu işte liderler arasındaki görüşmeye giden yolda bir hazırlık süreci. Biliyoruz ki Avrupa ülkelerinin Amerika Birleşik Devletleri'nin hazırladığı barış planı ile ilgili ciddi endişeleri var. Çünkü bu barış planı az önce haberde de yer aldığı gibi aslında daha çok Rusya'nın taleplerini, Rusya'nın beklentilerini karşılamaya yönelik işte Kırım'ın işgalinin tanınmış olması, Kırım, Kırım'ın Ukrayna toprağı olmaktan çıkması, Doğu Ukrayna'nın Rusya'ya verilecek olması, öte yandan yine e, ulusal egemenliğin ayrılmaz parçası olan e, doğal kaynaklardan bir kısmının belirli bir süre boyunca Amerika Birleşik Devletleri'nin e, kullanımına terk edilecek olması, gelecekte nasıl bir Ukrayna olacağıyla ilgili endişeler yaratıyor. Yani bu şey Ukrayna bağımsız olabilir ama bu çok zayıf, çok kırılgan bir devlet ortaya çıkar ve bu kırılgan yapıda Avrupa'nın güvenliğini tehdit edebilir.
Hı hı.
Bu noktada aslında hepimizin dikkatle beklediği şey çok yakın zamanda bir anlaşma imzalanmasından önce Putin ile Zelenski'nin de bir araya geleceği ikili ya da Trump'ın da yer alacağı üçlü bir zirvenin, bu online olarak da yapılabilir, fiziki olarak da yapılabilir, böyle bir zirvenin gerçekleşmesi gerekiyor. Ama bunun önünde de engeller var. Çünkü işte Şubat iki bin yirmi ikide Rusya tarafından çıkarılmış bir genelge var ve bu genelgede deniyor ki biz Ukrayna ile Ukrayna'da seçim yapılıp yeni bir devlet başkanı seçilmediği sürece doğrudan bir araya gelmeyeceğiz. Mesela böyle bir aşılabilir bir engel ama somut olarak da böyle bir engel var. Öbür tarafta tabii Ukrayna'da biz barış görüşmelerine hazırız ama karşı tarafta şartsız bir şekilde masaya gelecek ise, koşulsuz bir şekilde gelecekse hazırız diyor.
E bunu da tabii Rusya açısından yaklaşırsak koşulsuz bir şekilde Rusya'nın masaya oturması beklenemez. Ateşkes sürecini Putin'in kısa tutmasının tabii ki bir stratejik nedeni var. Ateşkes süresi uzar ise Ukrayna'nın toparlanması, güçlenmesi söz konusu olacak.
Hı hı.
O yüzden hani istediklerini almadan, e, talepleri karşılanmadan kalıcı ve uzun süreli bir ateşkese Rusya'nın ben hani yaklaşacağını beklemiyorum.
Peki Azime Hocam, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız, katıldığınız için, değerli görüşleriniz, katkılarınız için.
Teşekkürler, iyi yayınlar.
Doçent Doktor Azime Telli ile küresel gündemi değerlendirdik. Haber bültenimize devam ediyoruz. A B D Başkanı Donald Trump faizleri indirmediği gerekçesiyle Fed Başkanı Powell'ı sert sözlerle hedef aldı. Sosyal medya hesabından "Bay çok geç, büyük bir kaybeden" ifadesi kullanan Trump, Powell'ın görevden alınabileceğine yönelik sinyaller verdi. Donald Trump'ın bu sözlerinin ardından New York borsası haftanın ilk işlem gününü sert düşüşle tamamladı.
Bir kez daha Amerika Merkez Başkanı başkanını karşısına aldı. Geç kalmakla suçladı. Faizi indir çağrısını yineledi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ve Fed Başkanı Jerome Powell arasında tansiyon giderek yükseliyor. Trump sosyal medya hesabından yayımladığı mesajla bir kez daha Powell'ı sert sözlerle eleştirdi. Faiz oranlarını düşürme çağrısı yaparak aksi takdirde ekonomide yavaşlama olabileceği uyarısında bulundu.
Bu maliyetlerin tam da öngördüğüm gibi gayet güzel bir düşüş eğilimi göstermesiyle neredeyse hiç enflasyon olmayabilir. Fakat büyük bir kaybeden olan Bay çok geç, faiz oranlarını şimdi düşürmezse ekonomide bir yavaşlama olabilir.
Ayrıca Donald Trump Avrupa'nın yedi kez faiz indirimi yaptığına değindi. Powell'ı geç kalmakla suçladı.
Powell, seçim döneminde uykucu Joe Biden'a, ardından Kamala'ya yardım etmek için faiz indirmek dışında her zaman çok geç kaldı.
Trump'ın Fed Başkanı Jerome Powell'a karşı bu sert çıkışı Wall Street'te deprem etkisi yarattı. Dow Jones dokuz yüz yetmiş iki puan gerileyerek otuz sekiz bin iki yüz altı seviyesine indi. Benzer şekilde Nasdaq endeksi de yüzde iki virgül kırk beşlik kayıpla on beş bin sekiz yüz seksen yedi puana, S and P beş yüz ise yüzde iki virgül otuz altı düşüşle beş bin yüz elli sekiz puana geriledi. Ayrıca ekonomik görünümdeki belirsizlikler ve faiz oranlarına ilişkin beklentiler özellikle teknoloji sektöründeki hisselerde sert satış baskına yol açtı. Elektronik ve giyim gibi tüketici harcamalarına duyarlı alanlarda faaliyet gösteren şirketlerde düşüş dikkat çekti.
Tüm dünyadan aktardığımız gelişme ve haberlerle dünya analizinin bugünlük sonuna geldik. Birazdan Hadi Özışık ve Gaffar Yakınca ile Flash Gündem sizlerle olacak. Flash Haber'de kalın.